Oktay'dan geldi. Fuat Oktay bölgede Türkiye'ye karşı oynanan, oyun, oynanan oyunların farkında olduklarını belirtti ve Türkiye ve Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti kararlılıkla ve kenetlenmiş bir halde bu oyunları birlikte bozacak. Geleceğe beraberce yürüyecek, bu oyunların parçası olanları da affetmeyecektir denilerek aslında Washington yönetiminin önemli bir uyarıda bulunmuş oldu. Cumhurbaşkanı Yardımcısı Fuat Oktay, tabi Dışişleri Bakanlığı'ndan da bir açıklama geldi ve Amerika Birleşik Devletleri'nin bu kararını gözden geçirmesini, bölgede barış ve istikrarın tesisi için mevcut çabalara destek vermesini bekliyoruz denildi Dışişleri Bakanlığı açıklamasında ve yine önemli bir uyarıda daha bulunuldu. Aksi takdirde Türkiye garantör ülke olarak hukuki ve tarihi sorumluluğuna uygun bir olacak bir şekilde Kıbrıs Türk halkının güvenliğini garanti altına alacak gerekli mukabil adımları kararla, kararlılıkla atacaktır denildi. Dışişleri Bakanlığı açıklaması da bu önemli bir uyarıydı. Tabii AK Parti sözcüsü Ömer Çelik de Washington yönetiminin aldığı bu karar oldukça yanlış bir karar olarak nitelendirdi ve bu karar Rum yönetiminin hukuksuz taleplerini teşvik et-, etmektedir denildi Ömer Çelik'in yaptığı açıklamada ve yine önemli bir hatırlatmada da bulunuldu. Türkiye ve Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti hukuk, diplomasi ve hakkaniyet dışında hiçbir yolla karar almaya zorlanamaz. Güney, Kı-, Güney Kıbrıs yönetimi asla Kıbrıs Türklerinin haklarını gasp edemez denildi. AK Parti sözcüsü Ömer Çelik'in açıklamasında tabii Ankara'nın yanı sıra Lefkoşa'da da bu açıklama, bu karar oldukça tepkiyle karşılandığını belirtmiştik. Cumhurbaşkanı Mustafa Akıncı Washington kararının doğru yönde atılmış bir adım olmadığını belirtti yaptığı açıklamada. Yine Başbakan Ersin Tatar da karar barışa değil Rum tarafının uzlaşmazlığına katkı sağlayacak, derhal bu yanlıştan dönülmeli açıklamasını yaptı. Evet, Washington yönetiminin aldığı bu ambargonun kaldırılması kararı hem Ankara'da hem de e, Lefkoşa'da tepkiyle karşılandı ve Amerika Birleşik Devletleri'nin bu kararı tekrar gözden geçirmesi gerektiği net bir şekilde ifade edilmiş oldu.